İl ve ilçe çapında gerçekleştirilen
Zafer düğün bizim.
Türkiye'nin dört bir yanını dolduran milyonlarca Cumhuriyet sevdalısı. Biraz önce yakmış olduğunuz yüzlerce meşale neyi temsil ediyor kıymetli hemşerilerim, biliyor musunuz? Sönmeyecek Cumhuriyet ateşini temsil ediyor. Bütün ümidim gençliktedir diyen atamızın izinden yürüyen milyonlar Türkiye'nin dört bir yanında bugün 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyor. Hazır mıyız Cumhuriyet ateşini yakmaya? Hazır mıyız hep beraber şarkılarımızı söylemeye?
Milletin bağımsızlığını yine milletin kendi iradesinin kurtaracağına inanıyordu. Bu milletin damarlarında bağımsızlık vardır. Bu milletin damarlarında özgürlük vardır.
İşte Bodrum. Bu akşam çok güzelsin Bodrum. Aydınlansın semalar.
Hadi gel yanıma. Delikanlıyız ama düştüm yine yollarına. İlk günlerim oldu mu? Bence olmadı. Aynen bile küs bana. Sanki her gün adından bir harf. Vurdum sen dönü dünya. Kederim derdim.
Sizleri çok seviyorum.
Sen mi sordun?
Ve Fenerler gökyüzüne lütfen. Harikasın Yalıkavak.
Gülmesen bile hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter. Senden bir hatıra bana bu şarkı. Bir gün gitsen bile hatıran. Bir yandan anılar.
Sevgili Yalıkavaklar, kıymetli hemşehrilerim, hepiniz 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlamalarımıza hoş geldiniz. Gerçekten çok güzel bir kalabalık var bugün burada. Hepimiz çok heyecanlıyız, mutluyuz. Cumhuriyet'in temellerinin atıldığı, Atatürk'ün, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a ayak bastığı, kurtuluşun ateşlendiği günde, bu kutlu günde hep birlikte olmaktan ötürü çok mutluyuz.